Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birini tanıştırıyorum. Ama tanıştırmadan önce arkadaşlar nasıl tanıştığımızı videosunu arkadaşlar bu videoya ekleyeceğim. O zaman uzatmadan hemen nasıl tanıştığımızın hikayesini anlatıyorum. Ay, ilk spor günüm, çok heyecanlıyım. Aa, merhaba Queen Hanım, hoş geldiniz. Hoş buldum. Çok heyecanlısınız. Evet evet, çok heyecanlıyım. Bugün çok mutluyum. Evet, spora başlayan herkes böyle. Hemen sizi şöyle alayım. En sondaki değil mi? Evet evet, en sondaki Queen Hanım. Ben hemen geçiyorum. Uf, uf. Spora gelmek istemiyorum diye kaç kere söyleyeceğim. İlla gitti git. Aa, merhaba Ares Bey, hoş geldiniz. Hemen şu tarafa geçin. Peki peki, geçiyorum. Öf, hiç güzel değil burası. Bir şey mi dediniz beyefendi? Size hoş etmediysek kusura bakmayın. Yok, sizinle alakalı bir şey değil. <laughs> Kusura bakmayın, ben sevmiyorum sporu. Peki beyefendi. Merhaba, buranın hocası siz misiniz? Evet evet, benim Queen Hanım. Hadi şöyle geçin. Tabii şöyle geleyim. Burada yürüyüş mü yapacağız? Evet, bir kişiyi daha bekliyorum, o da gelecek. Beyefendi, Mehmet Bey. Ay kusura bakmayın. Dağılmışım. Benim sürem bitti mi? Evet evet. Sizin süreniz bitti. Ben de şurada birazcık kendim kendime yapayım o zaman. Uf, hiç gelmek istemiyorum diye kaç kere söyleyeceğim. Ah geldi, evet evet. Siz mi iki kişiyi çalıştıracaksınız? Evet evet. Burası özel bir yer olduğu için herkesi teker teker yapamıyoruz ama yani herkes iki kişiye bir hoca.
Annem de niye kız değil? Sorun mu gördün bende? Evet, sorun gördüm.
Allah Allah. Muhatap olmuyorum çünkü. Ay ben sanki çok kızlarla muhatap oluyorum ya. Yo, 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 yo. Tamam, kavga etmeyin. Buraya spor yapmaya geldiniz. Ben gayet mutluyum spordan yani. Uf, ben de annemin zoruyla geldim. <laughs> Hala çocuk musun? Hayır. <laughs> Kavga etmeyin. Şimdi 5 dakika tempolu yürüyüş yapacaksınız. Sonra diğer tarafa geçeceğiz. Tamam. İlk önce güzel bir yürüyüş yapın. 5 dakikayı başlatıyorum. Evet, size iyi yürümeler. Evet, tempolu yürümeyi nasıl buldunuz? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İğrenç, iğrenç, iğrenç. Takdim yapmasana ya. Sen çok güzel dedin, ben iğrenç dedim. He, yani çok güzel, çok güzel, çok güzel. 3 kere. Seninki de 3 kere. Buna mı dikkat edeceğim sanki? Senin dikkat etmediğin bir şey mi var? Ama buraya kavga etmeye gelmediniz. Neyse. Beğenmemiş olabilirsiniz ama zamanla alışacaksınız. İnşallah.
<sighs> Sabır Allah. Tamam Queen Hanım, sakin olun. Ben gayet sakinim. Tamam. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Hocam sizin süreniz bitti. Siz karşı tarafa geçin. Biliyorum zaten. Üf. Hadi gel. Gidelim. Evet. Şimdi siz gelin iki öne. Ben size anlatarak yapacaksınız işte. Keşke etekle gelmeseydim ya. Ne bileyim, ilk gün bir şey yapmayı zannettim. Peki. Yavaş yapın o zaman siz. Siz de beyefendi daha hızlı bir şekilde yapsanız hoşuma gider. Ya çok terliyorum. Çok kötü bir şey. Beyefendi sakin olun. İsterseniz siz de yavaş yapın Queen Hanım gibi. Queen Hanım sanki yıllardır yapıyormuş gibi gerçekten çok güzel yapıyor. Neresi güzel? Beyefendi sakin olun lütfen. Tamam ya, sakinim zaten. Evet, bunda da 10 dakika yavaş yavaş bisiklet sürermiş gibi gideceksiniz arkadaşlar. Bir hafta sonra. Ay of. Merhaba Ares, merhaba Queen. Gerçekten senin sayende spora gerçekten çok sevdim ya. İşte ilk gün çok zıtlaştık ama neyse. Evet. Aa, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ya ilk gün nasıl zıtlaşıyordunuz, bugün çok mutlusunuz. Sporda da mutluluk önemlidir zaten. Kamera istemiştiniz, ben size vereyim. Ya gerçekten bu dizide en iyi ikili sizsiniz ya. Teşekkür ederiz. Şu arka planı falan değiştirecektik de. Evet hemen değiştirelim. Ali hemen sen değiştir. Tamam, ben basıyorum. Şu değil, bu. Evet, artık dizinin kapak fotoğrafını yapacağız ve çok güzel oynuyorsunuz gerçekten. Evet, şimdi burada siz merhaba diyeceksiniz. Ondan sonra tanışıp oturacaksınız işte. Evet. 1, 2, 3. Aa, merhaba Ares Bey. Merhaba Queen. O zaman biz bir şeyler yiyelim. Bugün çok güzel geçti benim için. Neler yaptın? Hiç öyle. Aslında Mia ile bayağı gezdik işte, öyle oynadık, eğlendik. Anladım. Ekmek alalım mı? Sabah kahvaltısında olmaz mı? <laughs> Evet, doğru söyledim. O zaman biz 2 kahve alalım. Tabii hanımefendi. Evet arkadaşlar, tanışma hikayemiz bu kadardı. Yani daha bunlardan daha fazla şeyler yaşadık. Tabii bu bizim tanışma hikayemizdi ve bugün size Ares'i tanıştırıyorum. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Çok fazla emek verdim. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.